Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri F grubu mücadelelerinde Belçika ile Estonya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Belçika, deplasman ekibi Estonya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Belçika oynadığı dört maçta on puan topladı ve Avusturya ile liderlik koltuğunda oturuyor. De Bruyne olmadan açıkçası oynanan oyun pek keyif vermiyor fakat yine de Estonya gibi ekiplere karşı mutlak favori onlar. Ev sahibinin ilk yarıdan maçı koparıp rahat bir ikinci yarı oynayacağını düşünüyorum. Vams, tahmin I E bir nokta beş üst oran bir nokta doksan.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.